Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yedinci sınıf öğrencilerimizle hem bursluluk sınavına hazırlanmak hem de yedinci sınıfın genel bir tekrarını yapmak için on tane sorunun çözüm videosuyla karşınızda olacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum değerli öğrencilerim. Birinci sorumuzda bir gün Ayşe ile Efe yolda yürürken Efe'nin ayağı bir taşa takılır. Efe ne kadar çok cisim var, acaba daha da küçükleri var mı deyince Ayşe elementleri ve bileşikleri Efe'ye bir oyun şeklinde göstermek ister. Eve geldiklerinde Ayşe masaya element ve bileşik modelleri koyar. Efe elementleri, Ayşe ise bileşikleri toplayacaktır. Her aldıkları doğru model için artı iki puan, her yanlış model için ise eksi bir puan alacaklardır. Yarışmayı en yüksek puanı alan kişi kazanacaktır. Evet, yarışmayı en yüksek puanı alan öğrencinin kazanacağı bilgisini tekrar yeniledikten sonra Ayşe ve Efe'nin görsellerine dikkat edeceğiz. Değerli öğrencilerimiz, Efe elementleri buraya yazalım sizin için. Efe elementleri sembolleyecekti. Ayşe ise bileşiklerin sembol mod-, formül modellerini gösterecekti. Çünkü elementler biliyorsunuz sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Ayşe ile Efe'nin topladıkları modeller yukarıda gösterildiğine göre yarışmayı kim ve kaç puanla kazanmıştır diyor. Şimdi Ayşe bileşikleri bulacaktı. Evet, şu gördüğü ilk yapmış olduğu model bir bileşik modelidir, formüldür. iki puan aldı. Yanındaki de yine bir bileşik modelidir. Yine iki puan aldı. Yine yanındaki de bir bileşik modelidir. iki puan aldı. Yanındaki bir element modeli olduğu için element modeli almaması gerekiyordu. Şayet almışsa eksi bir puan alacaktı. Ve yine şu son modelde gördüğünüz gibi bir bileşik formülüdür. Dolayısıyla iki puan aldı. Ayşe'nin almış olduğu toplam puanlar iki, dört, altı, sekiz, sekiz eksi bir daha yedi puan almıştır. Şimdi Efe'ye gelelim. Efe elementleri bulacaktı ve elementler sembollerle gösteriliyordu. Evet, ilk yuvarlak içine aldığım bir sembol olduğu için, bir element olduğu için iki puan. Yine yanındaki bir element olduğu için ve sembolle gösterildiği için yine iki puan. Bu yuvarlak içine aldığım yer bir bileşik formülü olduğu için eksi bir puan ve bu da yine bir element sembolü olduğu için iki puan. Toplam iki, dört, altı, eksi bir daha toplam ne olmuştur değerli öğrencilerim? beş puan almıştır. Dolayısıyla yarışmayı değerli öğrencilerimiz Ayşe yedi puanla kazanmıştır. Şıklardan Ayşe'nin yedi puanla yarışmayı kazandığı Denizli şıkkı sorumuzun doğru cevabı olmuştur değerli öğrenciler.
Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve ikinci sorumuzda yukarıda bazı modellerin, bazı maddelerin modelleri verilmiştir. Verilen tanecik modellerinden hangisi ya da hangileri moleküle aittir diyor. Değerli öğrencilerimiz, birinci görsele dikkat ettiğimizde buradaki elementlerin zaten atomik olduğunu ve buradaki bir karışım olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla birinci yargı doğru şıklar arasında yer almaması gerekir. Bakın B şıkkında birinci yargıdan dolayı B'yi elemiş oldum. İkinci yargının evet bir molekül modeli ait olduğunu, yine üçüncü yargının bir molekül e, moleküle ait olduğunu net bir şekilde görürüz. Dördüncü görselin ise bir atomik halde element olduğunu görüyoruz. İkinci görsel molekül halde bileşik, üçüncü görsel molekül halde elementi bize tarif ediyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı iki ve üç olmaktadır. iki ve üçüncü görseller moleküle ait görsellerdir. Sorumuzun cevabı C seçeneği olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve üçüncü sorumuzda Çınar elindeki torbanın içerisinde bulunan bir kilogram elmanın kütlesi ve ağırlığı ile ilgili aşağıdaki yorumları yapmıştır. Buna göre Çınar'ın yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur diye güzel bir sorumuz var. Birinci yargımızda torbadan bir tane elma çıkartırsak torbanın hem kütlesi hem de ağırlığı azalır ifadesi doğru bir ifade. Çünkü bir tane elmanın kütlesinin azalması durumu söz konusu. Yani elmadan, elmanın torbadan çıkartılmasıyla torbanın kütlesinde azalma olacak. Hem de cisimlerin ister istemez ağırlığında azalma durumu söz konusu olacak. Dolayısıyla birinci yargı doğru cevaplar arasında olmalı. B şıkkında birinci yargı geçmediği için eledim. C şıkkında iki, birinci yargı geçmediği için eledim. A şıkkında birinci yargı var. D şıkkında birinci yargı var. İkinci yargı torbayı dünyadan uzaya götürürsek hem kütlesi hem de ağırlığı azalır diyor. Değerli öğrencilerim, kütle değişmeyen madde miktarı olduğu için uzaydan, dünyadan uzaya gitmek cismin kütlesinde bir değişikliğe sebep olmayacaktır. Dolayısıyla ikinci yargı yanlıştır. Üçüncü yargı torbayı ekvatordan kutuplara götürürsek sadece ağırlığı azalır diyor. Ağırlığın azalır ifadesi zaten yanlış bir ifadedir. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bir cismin ağırlığı artacağı için üçüncü yargıda yanlıştır. Dolayısıyla A şıkkında üçüncü yargının yanlış olması A'yı da eleyecektik. Dolayısıyla cevabımız Denizli'nin D'si oldu. Dördüncü yargıda torbayı dünyadan Ay'a götürürsek sadece ağırlığı azalır ifadesi doğru. Çünkü cismin kütlesi değişmez. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Aydaki yer çekimi dünyadaki yer çekiminin altıda bir olduğu için torbayı dünyadan aya götürdüğümüzde sadece ağırlığı azalır ifadesi doğru. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun cevabı Denizli'nin D'si bir ve dört olmaktadır.
Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve dördüncü sorumuzdayız değerli öğrencilerim. Aşağıdaki örneklerden hangisinde sürtünme kuvvetinin yavaşlatıcı etkisi gözlenemez diyor. A şıkkında buzlu yolda yürürken kayarak düşmemiz. Burada sürtünme kuvvetinin yavaşlatıcı etkisi yoktur. Cevabımız Adana'dır. B şıkkında yağmurun yağması. C şıkkında uçaktan atlayan sporcunun paraşütle yere inmesi ve D şıkkında düz zeminde vurulan topun bir süre sonra durması sürtünme kuvvetinin yavaşlayıcı etkilerini gözleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A'sı olmaktadır değerli öğrenciler. Evet, sıradaki sorumuz değerli öğrencilerim beşinci sorumuz. Cisimlerin hareket yönüne ters yönde etki eden, cisimlerin hareketini azaltan, engelleyen hatta durduran etkiye sürtünme kuvveti denir diye sürtünme kuvvetinin temel özellikleri verilmiş. Dikkat ederseniz. Sürtünmenin nedeni varlıkların temas eden yüzeylerindeki girinti ve çıkıntılardır. Bu bir bilgiyi yukarıdaki zeminlerde eşit kuvvet uygulayarak eşit sürede ittiğimizde gitme mesafeleri arasındaki ilişki büyükten küçüğe doğru aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Yani gitme mesafesinin büyükten küçüğe doğru sıralanması için değerli öğrencilerimiz sürtünmenin küçükten büyüğe sıralanmış olması gerekir. Çünkü sürtünme kuvvetinin küçük olması cismin alacağı yolu daha fazla yapacaktır. Yani gitme mesafesini daha fazla yapacaktır. bir numara halı, iki numara taşlı toprak, üç numara yağlı mermer ve dört numara mermeri dikkat ettiğimizde yağlı mermerde sürtünmenin en az olması buradaki gitme mesafesini en fazla yapacaktır. Öyleyse üç numara en önde olacak. Daha sonra mermer olacak dört numarayla. Daha sonra halı olacak ve en sonda da taşlı toprak olacak. Çünkü taşlı toprakta cismin gitme mesafesi daha az olacaktır. Dolayısıyla büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda üç, dört, bir, iki ile sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır değerli öğrencilerim. Burada sürtünme kuvvetinin az olması gitme mesafesinin yani alınan yolun daha fazla olmasını sağlayacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz. Altıncı sorumuz bir mitoz bölünme sorusu. Mitoz bölünme ile üreme faaliyetinin gerçekleştirildiği canlılar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Biliyorsunuz mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi gerçekleştiren bölünmedir. Deniz yıldızı, bira mayası ve amipin bölünme, bölünmesi yani üreme ile gerçekleştirilmesi mitoz bölünme ile gerçekleştirilirken çok hücreli canlılardan birisi olan balığın üremesini mitoz bölünme değil mayoz bölünme yapacaktır. Dolayısıyla aşağıdaki canlılardan hangisi mitoz bölünme ile üreme faaliyetini gerçekleştiremez? Cevabımız D seçeneği ile balık olmaktadır.
Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve yedinci sorumuzun çözümüyle karşınızdayız değerli öğrencilerim. Yukarıdaki tabloda kütle ve ağırlıkla ilgili bazı ifadeler verilmiş ve bu ifadeler doğru veya yanlış olarak işaretlenmiştir. Buna göre tablodaki ifadelerle ilgili kaç tanesinin işaretlemesi doğru yapılmıştır diyor. Çok dikkatli okuyalım. Bu tarz sorular çok e, dikkati ölçen sorulardır. Aynı zamanda ilk cümlemi okuyorum. Cismin kütlesine etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık denir. Burada yanlış denmiş. Halbuki bu doğru olacaktı değerli öğrencilerimiz. Dolayısıyla ilk soruya verilen cevap yanlıştır. İkinci cümlemiz kütle madde miktarıdır'a doğru denmiş. Evet, kesinlikle doğru bir ifade. Şu anda bir tane doğrumuz oldu. Üçüncü ifademiz deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça yer çekimi kuvveti azaldığı için cismin ağırlığı da azalıra yanlış denmiş. Halbuki doğru olacaktı. Dolayısıyla üçüncü ifademiz bence yanlış oldu. Ve son ifademiz kütlenin birimi kilogramdır ifadesine doğru işareti konularak yine doğru yapılmış. Dolayısıyla buna göre tablodaki ifadelerle ilgili kaç tanesinin işaretlemesi doğru yapılmıştır? Cevabımız iki tane işaretlemenin doğru yapıldığı C seçeneği olmaktadır. Yani ikinci cümle ve dördüncü cümle doğru işaretlenmiş ama bir ve üçüncü cümleler yanlış işaretlenmiştir. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi hücrenin temel kısımlarındandır? Değerli öğrencilerim, biliyoruz ki hücrenin temel kısımları üç taneydi. Birincisi hücre zarı, ikincisi sitoplazma ve üçüncüsü çekirdekti. A şıkkında mitokondri. Mitokondri bir organeldir. Sitoplazmanın içerisinde yer alır. B şıkkında endoplazmik retikulum yine bir organeldir. Sitoplazmanın içerisinde yer alır. C şıkkında çekirdek hücrenin temel kısmı olduğu için sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmaktadır. D şıkkında sentrozom bir organel olduğu için sitoplazma içerisinde yer alır. Dolayısıyla hangisi hücrenin temel kısımlan, temel kısımlarındandır sorusunun cevabı Ceyhan'ın C'si olmaktadır. Gelsin sıradaki sorumuz diyoruz ve dokuzuncu sorumuz yine güzel sorulardan bir tanesi. Hücrede yaşamsal olayların gerçekleştirildiği yerdir. Yaklaşık yüzde doksanı sudur. Yumurta akı kıvamındadır. Bu özellikler hatırlarsanız değerli öğrencilerimiz sitoplazma için geçerli özelliklerdi. Yukarıdaki metinde bahsedilen hücrenin temel kısmı görselde kaç numara ile gösterilmiştir? Burada sitoplazmanın gösterildiği organel, yani sitoplazmanın gösterildiği görsel dikkatli bir şekilde baktığımızda bir numara olmaktadır. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı sitoplazmanın gösterildiği numara bir numara olduğu için doğru cevap A seçeneği olmaktadır.
Gelsin sıradaki onuncu ve son sorumuz diyoruz değerli öğrencilerimiz. Çok güzel bir çıkış etkinliği sorusu. Yalnız bu tarz sorularda şu bölüme çok dikkat etmiş olmanızı tavsiye ediyorum ve sizin için mavi ile yuvarlak içine, kutu içine alıyorum. Buna göre Fatma ilk kutudan sonra hata yapmadan ikinci kutudan sonra hata yaparak ilerlerse hangi çıkışa ulaşır diyor. Yani değerli öğrencilerimiz ilk cümleyi, ilk kutuyu doğru cevaplayacak. İkinci sıradaki kutuyu yanlış cevaplayacak. Bunu anlıyor olmanız lazım. Hemen okuyalım. İlk cümlemizi okuyalım. İlk cümlemizi okuyorum. Mikroskobun keşfi hücrenin keşfinden öncedir. Doğru mu, yanlış mı? Tabii ki doğru. Çünkü mikroskobun keşfi hücrenin keşfinden öncedir. Bu sayede hücrenin keşfi daha kolaylaştırılmıştır. Dolayısıyla mikroskobun keşfi hücrenin keşfinden öncedir cümlesi doğru. Şimdi sıradaki sorumuz, bu yıldız koyduğum bu sorumuz, yani mavi kutuyla aldığımız soruya yanlış cevap verecek öğrencimiz. Işık mikroskobu günümüzde en gelişmiş mikroskoptur. Halbuki evet, bu sorunun cevabı yanlış olacak. Çünkü ışık mikroskobu günümüzde en gelişmiş mikroskop değil, elektron mikroskobu en gelişmiş mikroskop olacak. Dolayısıyla bu soruya yanlış cevap vereceği için doğru cevap vermesi durumunda ikinci çıkıştan çıkacaktı. Yanlış cevap vermesi durumunda birinci çıkıştan çıkacağı için sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır. Özellikle ilk kutudan sonra hata yapmadan ikinci kutudan sonra hata yaparak ilerlerse hangi çıkışa ulaşır tarzı sorulara çok dikkat edin. İlk, ilk cümlemizde mikroskobun keşfi hücrenin keşfinden öncedir. Doğru. Sıradaki cümlemize yanlış cevap verecek. Fatma, ışık mikroskobu günümüzde en gelişmiş mikroskoptura doğru derse yanlış cevap vermiş olur değerli öğrencilerim. Halbuki bu sorunun doğru cevabı yanlış deyip ikinci çıkıştan çıkmaktı. Ama bu soruya yanlış cevap verileceği için Fatma doğru demeli ve birinci çıkıştan çıkmalı. Dolayısıyla onuncu ve son sorumuzun cevabı A seçeneği bir numaralı çıkış olmalıdır. Değerli öğrencilerim, umarım çözdüğümüz sorular sizlerin hem bursluluk sınavına hem de altı, yedinci sınıf konularınıza çok güzel bir tekrar etme amacı taşıyor. Değerli öğrencilerim, sizler için özellikle yedinci sınıf öğrencilerimiz için hem bursluluk sınavlarına hazırlık yapma hem de değerli öğrencilerimiz yedinci sınıf ünite konularının güzel bir tekrarını çözmek için kanalımızda örnek deneme sınav sorularını izlemenizi tavsiye ediyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına ücretsiz abone olmayı ve size yeni gelecek video bildirimleri için zil ikonunu tümü kısmına getirmeyi unutmayınız. Sizin için bol miktarda konu anlatım ve soru çözümü, soru çözüm videolarımız İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında mevcuttur. Sizinle tekrar bir konu anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.